Sonu. Evet efendim, e, gemiler karadan yürütüldü mü?
Bana mı soruyorsunuz Pelin Hanım'a?
Ya, t- e, tabii ki size.
Pelin Hanım sonra şey yapacaklar.
<laughs>
Bunun değerlendirmesini yapacaklar da.
Ya şimdi, şimdi
Evet.
Evet.
karadan yürüt karadan <laughs> karadan yürütülmeden ne anladığınıza bağlı.
<laughs>
Yani söylendiği gibi veya her sene tören yapıldığı gibi sırtına ipi alıp tekneyi çekti mi adamlar?
Karadan ha yani şimdi şöyle bir şey. Yani benim vardığım kanaat denizden çekilerek karadan yürütülme yok. Karadan yürütülme var ama bu şu şekilde oluyor. Fatih Rumeli Hisarı'nı yaptığı sırada e, aynı anda orman içinde gemi inşaatına başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bu tartışılıyor. Gemi yapılır mı yapılmaz mı? O dönemin müşahiti var, Mihailoviç Sırp. Bu Türkçe'ye de çevrildi.
Evet.
O diyor ki Rumeli Hisarı yapıldıktan sonra diyor karadan birkaç mil içeride ormanda diyor gemi yaptırdı Fatih diyor. Benim benim vardığım sonuç oradaki gemilerin çekilerek indirildiği. Çünkü onun dışında yani o orman içerisinde yapılan gemilerin indirildiği.
Yani neredeki? Ha ha ha.
Yani
Kerestelerin Şile'den geldiği söyleniliyor.
oralar büyük ormanlık arazi. Oradan da bulabilir.
E, oradan
Oradan
Oradan da şey yapabilir.
odunları alıp oraya
temin edilmiş zaten
Ha ha.
getirip orada.
orada.
Çünkü şöyle bir şey var. Ee, karadan yürütülme var. Ama denizden mi çekildi, orada mı yapıldı? Bu ihtilaflı. Burada da şu var. Dönemi yazanların hiçbirisinde somut bilgi yok. Yani teferruat yok. Karadan yürütüldü. Galata'nın arkasından indirildi diye anlatılıyor. Ne şekilde anlatıldığını bilemiyorlar. Çünkü iki türlü oluyor. Bir, surların içinde yazan tarihçiler Haliç'te görüyor gemileri. Haliç'te görüyor ve büyük bir şok bu. yirmi Nisan'da mağlup oluyoruz biz Zeytinburnu açıklarında Deniz Muharebesi'nde. yirmi iki Nisan'da Haliç'e gemiler iniyor. Tabii burada bir geceni indirdi falan, bu çok büyük bir hazırlık isteyecek bir şey. Şimdi günümüzde tören yapılıyor mu hala? Yapılıyordu bir ara.
Yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor.
Ha, evet. Yani şu uydurmadan ha uydur
Yapılıyor, şeyler çekiyorlar.
Ya halat.
ha yani lastik tekerli gemiyi çekene kadar asfalt yolda canı çıkıyor. O dönemde oralar ormanlık, sahil yolları yok. Oralardan o gemilerin gitmesi kolay bir şey değil. Aylarca hazırlık yapılması lazım ki Mihailoviç'e göre, eğer o Sırp kaynağına göre bin dört yüz elli ikide başlıyor. Yani hazırlık bir sene önce başlıyor.
Bir de isterseniz Rumeli Hisarüstü'nün inşasına da değinin.
Evet.
Çünkü o da önemli bir adım.
Tabii. Yani o yani tabii Fatih dediğimiz gibi yani hayran yani
Anadolu, pardon, nereden? Anadolu.
Rumeli mi Anadolu mu?
Rumeli ama sonuçta hani tam Anadolu'nun karşısında o hikaye de bence güzel.
Hı hı. Evet. Şimdi Yıldırım Beyazıt, yani Fatih'in büyük dedesi, bin üç yüz doksanlı yıllarda ilk defa İstanbul'u kuşatan hükümdar. O o zaman bugünkü Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor. Fatih de bin dört yüz elli iki yılında Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırtıyor.
Ve kendisi yaptığı, o da o, o da söyleniyor.
Boğazı kesmek için. Planını kendisi çizdiği söylenir.
Plan. Hı.
Ancak çok somut bilgimiz yok. Üç vezirine Saruca Paşa'ya, Çandarlı Halil Paşa'ya ve Zağnos Paşa'ya üç büyük kuleyi yaptırıyor. Kendisi de surlarını yapıyor. Aa, yalnız bugünkü Hisar'ın Hisar beçeleri, yani deniz kıyısındaki duvarları yoktur. O sahil yolu sırasında ortadan kalkmıştır. Yani Hisar büyük, orijinalini büyük ölçüde korumasına rağmen dış kesimleri ortadan kalkmıştır. Tabii o hisarın yapılması da son derece önemli. Çünkü denizden gelecek yardımı kesmek için e, büyük bir düşünce ve evet, yani o oraya koyduğu toplarla denizden gelecek yardım belli bir ölçüde azaltıyor.
Tabii. Ve Venediklerin de önünü kesiyorlar.
Tamamen kesmesi mümkün değil. Tabii burada ilginç bir şey var. Hisar yapıldığı sıra bizim askerler tabii Bizans artık şeye razı oluyor. Yani hisarı engelleme gibi bir şansı yok. Bizim askerler çevrede dolaşırlarken birkaç Bizanslı köylüye rastlıyorlar. Koyun satın almak istiyorlar. Onlar veririz vermeyiz derken aralarında bir e, kavga çıkıyor.
O yüzden şey çıkar zaten.
Kılıçlar çekiliyor filan. Bizans şehirden asker gönderiyor. Bizim askerleri tutuklayıp içeri atıyorlar. Bu ve Fatih bu olay üzerine savaş ilan ediyor. Yani savaş ilanı budur. Resmi sebep. Bu İbn Kemal tarihinde ve Tursun Bey tarihinde anlatılır. Yani o koyun kavgası yüzünden tabii res, bu resmi, yani nasıl olsa İstanbul'u fethedecek.
Koyun. <laughs>
O gerekçe yaratmıştır Fatih. Sen bizim askerlerimi nasıl tutuklarsın? İmpa
Bir de şey var değil mi? Bizans'ta da Türk askerleri var.
var.
Bizans tarafında.
Şehzade Orhan var.
Evet.
Yani o yani hem paralı asker var hem de Fatih'in e, yani hanedandan, ama bunun kim olduğunu bilemiyoruz.
E, paralı askerler var orada. Aynı zamanda.
Yani Emir Süleyman'ın oğlu mu?
Bir söylenir, bir Orhan Emir'den bahsedilir, evet.
Çelebi Mehmet'in oğlu mu diye Orhan Çelebi diye bir asker şey var, bir Türk. Yani Piren, Türk şehzade var. Onun emrinde Türk askerleri de var ama bunlar tabii sınırlı miktarda. O da e, şehri korumuştur ve fetih sırasında öldürülmüştür. Yani tabii onu kullanıyor Bizans. Mesela tahta çıkar çıkmaz diyor ki Orhan Çelebi'nin masrafları arttı diyor Bizans. Onu serbest bırakırız.
Ha.
üç yüz bin akçe vermeniz lazım. Fatih diyor yakında artırırız diyor. Ondan sonra şehrin önlerine geliyor. Tabii bu sefer Bizans diyor ki hisarı yapmayın, biz para pul istemiyoruz. Ama iş işten geçmiş durumda.
<laughs>
Tabii Bizans her zaman için şeyi kullanmıştır. Yalnız ilginç bir şey. Hemen hemen hanedan mensuplarını herkes kullanıyor. En son geçtiğimiz günlerde gördüm. Timur'un ordusunda da Osmanlı şehzadesi var mesela Ankara Savaşı sırasında.
E tabii.
Savcı Bey'in oğlu Davut'u alıp kullanmış.
Evet.
Yani yani yalnız Bizanslar değil, Timur bile bir şehzadeyi bize karşı kullanmış.
Evet.